Konumuz Türkiye'de enflasyondan etkilenmemenin yolu. Türkiye'de ciddi bir enflasyon hakim. Ekonomimizin sıkıntılı olması nedeniyle sürekli bir aslında para kaybı yaşıyoruz. Cebimize giren para rakamsal anlamda her ne kadar aynı olsa da devamlı olarak değer kaybı yaşıyor. Devamlı olarak alım gücü düşüyor. Bunun önüne geçmek için, hatta belki de tamamen yok etmek için yapmamız gereken şu anda basit bir kaçamak olarak görülebilecek kısa süreli, yani 5-10 yıl gibi bir kısa sürede kendi kişisel ekonomimizi kurtarmanın yollarından birkaç tanesinden bahsedeceğim size. Şimdi bu yollardan bir tanesi ilk başlangıçta ihracat, yani dışarıya ürün satışı yapmak. Yurt dışına ürün ya da hizmet satışı yapmak, öyle söylemek daha doğru olur. Mesela Udemy bunlardan bir tanesi. Udemy gibi bir şirket, bu yani Türkiye'de bir Türk galiba Udemy'nin kurucusu ama tam emin olmamakla birlikte Türkiye'de galiba destek bulamıyor. Yurt dışına giderek desteğini buluyor ve sonrasında yurt dışında tabii patlatıyor. Bayağı güzel işler başarıyorlar şu anda da. Bu tarz bir hizmeti yurt dışına böyle sağladığınızda siz oradan haliyle ödemelerinizi dolar ya da euro olarak alacaksınız. Bir geyik vardır ya, dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Endişelenmeli miyiz?
Birincisi şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Evet, dolarla maaş alırsak zaten sorunumuz çözülecek neredeyse. Dolarla maaş aldığınızda, euro ile maaş aldığınızda dolar euro arttığında sizi hiçbir şekilde etkilemeyecek. Bir kazancınız da olmayacak bu arada. Çünkü TL değer kaybediyor orada ve alım gücü, yani dolar euronun aynı kaldığı için sizin için değişen bir şey olmuyor. Sadece rakamlar belli başlı oynamış oluyor. Eğer dolar ya da euro ile maaş alıyorsanız sadece onlar rakamsal anlamda değişiklikler olduğu için işte siz daha rahat alıyor gibi bir görüntü oluyor ama yine siz aynı parayla, aynı miktarla yine aynı ekmeği, aynı et, aynı kiloyu alıyorsunuz. Sadece TL bazında rakamlar değişmiş oluyor. Bunlar kısa vadeli çözümler. Kısa vadeli kişisel çözümler. Ürün veya hizmeti yurt dışına sattığınızda onlardan karşılığında dolar, euro, sterlin hiç fark etmez. TL'den daha değerli, güçlü bir para birimiyle ödeme aldığınızda kişisel olarak ekonominizi kısa süreli kurtarmış olacaksınız. Tabi bu herkes için uygun değil. Yani bir ürün ya da hizmet satmak öyle kolay bir şey değil. Yani hizmet tamam, Udemy örnek verdik. Bu bir hizmet satış. Sen ne kadar Türkiye'de de olsan sonuçta sen ödemeler yabancı para birimiyle olacağı için kendini kurtarırsın, sıkıntı yok. Peki ürün nasıl olabilir? Standart ihracatçılık zaten ürün. İşte ben bu kalemi Türkiye'de üretiyorumdur, yurt dışına satıyorumdur. Bu çok basit olur. Eğer siz bir teknolojiyi, eğer bir Ar-Ge çalışmasını yurt dışına satıyorsanız, örneğin elinizde bor var, boru işleyip boru çok daha güzel bir şekilde yurt dışına satıyorsanız bu çok daha böyle gelir vergisi yüksek olur. Vergi diyorum, geliri yüksek olur.
Bunun neticesinde de siz ona göre yurt dışından para elde edeceğiniz için ciddi bir geliriniz olacaktır yine yabancı para birimleriyle. Tabi bunlar herkes için, her yaş grubu için uygun olan şeyler değil. Benim kanalımın takipçileri genellikle 15-35 yaş aralığı olduğu için bu yaşlarda ciddi bir sağlam bir ekonomi maalesef ki kalmadı. O yüzden de bu insanlara biraz daha şu anda yapılabilir şeylerden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi stok fotoğrafçılık. Böyle Shutterstock gibi çok harika siteler var. Bu sitelerin şartlarına uygun fotoğraflar çekip sonrasında burada satmayı başarırsanız size bu site dolar üzerinden ödeme yapmakta. Örnek veriyorum, bir tane güzel bir doğa manzarası çektiniz ve bunu siteye yüklediniz ve bunun satılmasını başarabildiniz. Sonrasında o size satın alan şirket, kişi, artık kimse size dolar ya da euro yanlış değilse dolar olarak ödemesini gerçekleştiriyor. İşte 1 dolar için sen atıyorum bir fotoğraf için atıyorum 1 dolar fiyat koyuyorsun ve o 1 dolardan satış gerçekleşmiş oluyor. Ayda bu şekilde 1000 tane fotoğraf satarsan aylık 1000 dolar bir gelirin olmuş oluyor. Ayda 1000 dolar birimsel anlamda küçük bir rakam olsa da TL'ye çevirdiğimizde direkt 8000-9000 civarında bir para yapıyor ve şu an Türkiye şartlarında 8000 TL'de hayatını idame ettirmek için yeterli bir para. Yani dediğim gibi bu çözümler ciddi bir ihracat sahibi değilseniz sadece kişisel ekonominizi kısa süreliğine kurtarmak için, yani kısa süreli işte bir 8-9 bin lirayla güzel bir hayat idame ettirebilirsiniz. Kişisel en azından işte ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Barınmanızı, beslenmenizi sağlayabilirsiniz. Bunun yanında diğer bir yine kolay bu yaş gruplarında öğrenilip yapılabilecek bir şey yazılım. Yazılım artık biliyoruz ki şart ve yurt dışında, yurt içinde her yerde ciddi bir yazılıma ihtiyaç var arkadaşlar. Yazılım konusunu iyi araştırın arkadaşlar. Yazılımda ciddi eksikler, ihtiyaçlar mevcut. Video kurgu yapabilirsiniz. İyi bir video yazılım edit programı öğrenerek daha bunu yani binlerce çeşitlendirebilirsiniz. Ve aktif olarak şu an internette bu bir onluk tarzında bir web sitelerde böyle bu kısa kısa işleri işte atıyorum ada ben bir video kurgulatacağım ama kurgulamaya zamanım yok. Bunun için diyorum ki ben işte şu kadar dakikalık videonun kurgusu için şu kadar 50 dolar atıyorum ödeme yapıyorum. Veriyorum oraya ilanımı. Ondan sonra işi kabul eden kişiyle iletişime geçiyorum. Videomu ben ham şekilde gönderiyorum. O kişi, kurgulayacak kişi işte istenilen yazılım bilgisine sahip olduğu için işte Adobe Premiere Pro ya da ne bileyim işte Power Director 17 bu gibi video edit yazılımlarında videomu kurguluyor. İstediğim şeyleri istediğim yerlere yerleştiriyor. İşte şurada şu fotoğraf çıkacak, burada bu koyulacak falan. Ben onların şeylerini bildiriyorum. O kişi de bu işleri yapıyor ve ben neticesinde bu işi bana yapıp gönderdiği için, editleyip kurgulayıp gönderdiği için 50 dolar parayı hesabına yatırıyorum. Bunun gibi işte müzik programlarında, bilmiyorum işte AutoCAD yazılımlarında, bu işte mühendislerin işte kullanmış olduğu tasarım yazılımlarında daha bunun gibi Çok fazla örnek var. Bunları, ihtiyaçları sürekli çalışabileceğiniz, size çok ciddi ihtiyaç duyulabilecek programları seçin, bulun ve onlar üzerinde kendinizi en az 2 yıl kadar geliştirin. Sürekli üzerinde çalışma yapın, sürekli yeni şeyler öğrenin. İnternetten, YouTube'dan, diğer eğitim sitelerinden o yazılımla ilgili araştırmalar yapın. İyice kendinizi geliştirin ve orada işler yapmaya başlayın. Sonrasında zaten kendinizi daha da geliştireceksinizdir ve kendinizi vazgeçilmez olmaya çabalayın. Ve sonrasında işinizi yine dolar bazından alacağınız için ödemelerinizi yine kendi ekonominizi kısa vadeli kurtarmış olacaksınız. Ve işte dolarla maaş aldığınız için dalgalanmalardan etkilenmeyeceksiniz. Burada kendinizi geliştirmek, ihtiyaca hizmet etmek çok önemli. İlk başlangıçta alacağınız parayı hesaplamayın. İlk başlangıçta hesaplayacağınız şey, İnsanlar benden ne ister? Ben insanlara ne hizmet sunabilirim? Ben onlara nasıl hizmet edebilirim? Kafanızdaki soru bu olsun. Ve hedef kitlemiz yurt dışı olduğu için yurt dışına yönelik ben ne hizmet edebilirim? Benim yaptığım şeyle insanların hayatını nasıl kolaylaştırabilirim? Sorularını kendinize sormanız ve bunun neticesinde de harekete geçmeniz çok önemli. Yazılımdan sonra da geliyoruz diğer son iki seçeneğimize. Twitch ve İngilizce YouTube kanalı. Twitch hala dolarla mı ödeme yapıyor? Tam emin olmamakla birlikte dolarla ödeme yapıyorsa bu da yine kendi kapsamımıza içerisine giriyor. Twitch'te yayıncılık yaparsanız, orada belli başlı işte şeylere sahip olursanız siz kendiniz... Canım müsaade eder misin? Biraz hani bir şey konuşuyoruz burada. Kendiniz çalışmalarınızı yaparsınız, yayınlarınızı yaparsınız. İşte oyun canlı yayın platformu olarak geçse de diğer artık canlı yayınlarda başladı. İşte bu tarz kendiniz, yani uzmanlık alanınız neyse bu konu hakkında konuşma yapabilirsiniz. Bilmiyorum, eğer bir otogalericiyseniz araçlar hakkında bir canlı yayın açabilir, orada gösterebilirsiniz. Yani bunu o kadar çok çeşitlendirebilirsiniz ki sosyal medya çok derin bir derya deniz. Her şekilde kendinizi yönlendirebilirsiniz ve genellikle insanların popüler ve çok kalabalık bir şekilde kullanılan şeklinin aksine farklı bir şeyler yapıldığınızda daha çok tutulma imkanınız var. Tamam, bir Twitch oyun platformu olabilir ama siz bunu farklı bir anlamda kullandığınızda insanların daha çok ilgisini çekebilirsiniz. Bunu akıllıca ve ustaca yapmak önemli. Yani bu alanda işte kendinizi düşünün, geliştirin. Çünkü oturduğunuz yerde ağlayarak, isyan ederek ekonomimiz çok kötü, bir araba dahi alamıyorum diyerek kimse size iyi davranmayacak ya da para vermeyecek ya da aracınızı alıp size getirip teslim etmeyecek. O yüzden elimizden ne geliyor bunlara bakacağız. Ve en son yapmamız gerektiğini düşündüğüm şey İngilizce YouTube kanalı açmak. Bu konuda her ne kadar böyle hala akıl veriyor olsam da burada benim de çok ciddi eksiğim var. Hem İngilizcenizi geliştirip hem de İngilizce olarak içerik ürettiğiniz takdirde yurt dışından izleme alacağınız için yurt dışından size ödeme euro, dolar olarak yapılacak ve bu çok büyük avantajlı bir şey. Bir de cidden kaliteli ve harika videolar hazırlarsanız, çünkü İngilizce içerik izlenme ihtimali çok yüksek. Bunun Nüfus sayısının, yani hemen hemen mesela bir Portekiz'de de İngilizce bilen insanlar var. Fransa'da da İngilizce bilen insanlar var. Almanya'da da İngilizce bilen insanlar var. Amerika zaten İngilizce konuşuyor. İngiltere zaten İngilizce konuşuyor. Yani hitap ettiğiniz insan sayısı çok fazla olduğu için videonuzun izlenme ihtimali çok daha yüksek olacak. Yani şimdi mesela ben Türkçe yayın yapıyorum. Türk olarak izleyen, Türkçe bilen insan sayısı dünyada kaçtır? İngilizce bilen insan sayısı kaçtır? Bu oranı yaptığınızda videonuzun izlenme oranının daha yüksek olacağı için, izlenme sayınız daha yüksek olduğunda reklam gelirleriniz ona göre olacağı için ve neticede daha fazla izlenip daha fazla kazanma ihtimaliniz var. Tabii içeriklerinizin kalitesi burada çok önemli. Bunu bu şekilde yaparsanız ciddi bir euro dolar geliriniz olabilir. Dediğim gibi bu konular sizin kısa vadede kişisel ekonominizi kurtarmak için. Artık ilk başlangıçta önce kişisel kendimizi bir kurtaracağız. Sonrasında etrafımıza, ülkemize, çevremize faydalı olmak için işler yapıp başaracağız. Önce kendimizi bir kurtaralım. Nedir? Neticede uçakta dahi ilk önce gaz maskesini kendinize takarsınız. Sonra yanınızdaki çocuğa takarsınız ki kendinize bir şey olmasın, ona müdahale edebilin. Evet, konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Üstünüzü başınızı yırtmayın. İnsanlara yaşattırdığınız şeyleri yaşamanız dileğiyle görüşmek üzere.